Merhaba, ben Gülcan Sarıaltınince. Ford Otosan'ın başarısının ardındaki gizli kahramanları tanımak ister misiniz? O zaman gelin hem iş hem de günlük hayatlarında neler yaptıklarını birlikte öğrenelim. Merhaba, Ben Podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Rakun lideri Eren Atlı. Öncelikle nasılsın Eren?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler Gülcan. Senden ne haber?
Teşekkürler, ben de iyiyim. O zaman sorularımızla başlayalım. Öncelikle kendini tanıtabilir misin? Eren Atlı kimdir?
Tabii, e, ben Eren. Yaklaşık bir buçuk yıldır Ford Otosan'da çalışıyorum. E, doğma büyüme İstanbulluyum. Liseyi e, Sabancı Anadolu'da, üniversiteyi Koç Üniversitesi'nde okudum. Yani kısacası iki büyük ailenin de okullarını gezdim teker teker diyebiliriz. Bununla birlikte bir süre yurt dışında yaşadım. Ardından da ağırlıklı olarak hep böyle startuplar ya da yeni kurulmuş teknoloji şirketlerinde çalıştım. Sonrasında da gene bir teknoloji firması olan Yemek Sepeti'nde çalışıyordum. Ardından da iki bin yirmi bir Ekim gibi de Ford Otosan'a geçtim diyebiliriz. Kısacası bana dair bilgiler bu şekilde diyebilirim.
Harika, çok dinamik bir kariyer yolculuğu. Kariyer yolculuğunu, daha doğrusu kariyerinde çizdiğin rotayı biraz daha detaylı anlatır mısın?
Tabii ben aslında her zaman için bu tarz böyle yeni çıkan teknolojilerde veya teknoloji tabanlı işlerde çalışmayı hep çok istemişimdir. Ve kariyer yolculuğumda hep bu alanlarda ve iş geliştirme ya da yeni bir ürünü piyasaya sürme üzerine oldu. Burada bakarsak ya çok geriye gitmeye gerek yok. Yani üniversiteden sonra bir süre işte yurt dışında çalıştım. Dubai'de, Kuala Lumpur'da, Hong Kong'da çalıştım. Ama ardından da aslında bir iki bin on yedinin başına itibaren Getir'de çalışıyordum. Getir'de Kuzeyden Su diye bir damacana markası vardı. Onun çıkması, ardından onun büyümesi, yönetilmesi, pazarlama ve satış noktaları gibi farklı alanlarıyla ilgilendim. Aslında gerektiğinde damacana da taşıdım, müşteriye su da götürdüm. Gerektiğinde fabrikayı da gezdim ya da farklı markalarla masaya da oturduk. İşin her farklı açısıyla ilgileniyordum. Sonrasında Yemek Sepeti'ne geçtim. Yemek Sepeti'nde aslında biraz daha böyle iş geliştirme tabanlı, işte yeni gelir kaynakları neler olabilir, yeni şeyler neler yapabiliriz, nerelere yatırım yapabiliriz noktalarıyla başlayan aslında yolculuk bir noktada e, Yemek Sepeti Market'i kurmakla geçti. Orada da Yemek Sepeti Market'in ilk çalışanıydım ve o işin de direktörüydüm. Tüm burada satın alma, pazarlama, analiz, planlama, operasyon gibi iş geliştirme gibi farklı departmanların yöneticileri ekibimi oluşturuyordu. Ve birlikte de aslında sıfırdan yeni bir marka kurup yeni bir operasyon yaratıp çok farklı bir e, dinamikte bir yolculuk oldu. Ardından da Ford Otosan'a geçtim. Burada Koç grubunda çalışmak her zaman için küçük çocukluktan beri hayalimdi aslında. Yani benim dedem de Türk traktör bayisiydi. Babam Tofaş Fiat bayisiydi. Ben de iki bin yirminin yazında e, Can Kıraç'ın yazdığı Anılarımla Patronum Vehbi Koç kitabını okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ardından bir yıl sonra böyle bir teklif gelmesi de zaten Ford Otosan'a geçmemin arkasındaki en büyük motivasyonlardan biri oldu.
Harika, içinde birçok ilkleri barındıran bir yolculukmuş.
Aynen.
Peki motosiklet merakın olduğunu biliyorum. Bu durum sadece işle mi ilgili yoksa süregelen bir ilgi mi?
Ya aslında bu işten tamamıyla bağımsız motosiklet benim hayatımda çok önemli bir yere sahip. Ben küçük Ken bile çok ciddi bir ilgim vardı. Hem farklı motor türlerine hem bir motora, motorla gezme nokta konusu beni gerçekten çok heyecanlandırıyordu. O yüzden çok uzun süredir ilgim var diyebilirim. Şu anda zaten iki tane motorum var. Üçüncüsü yolda. Bununla birlikte zaten aktif olarak kendi yaşantımda da motor kullanıyorum. Özellikle evden işte bir yerlere giderken hafta sonu gezmek amaçlı bazen sadece motora binip bile motor üzerinde vakit geçirdiğim oluyor. Ya motora binmek benim için biraz daha hem yolculuk için çok kritik hem de bir yaşam tarzı diyebilirim.
Hı hı.
O sebeple motorda olmayı ve motorla gezmeyi ciddi anlamda çok seviyorum. Rakun'la da zaten ilk işe girdiğimde yaptığım şey de Rakunları alıp e, bolca gezmek oldu. <laughs> Daha yakından tanımak için, daha iyi tanımak için. O sebeple motorun benim hayatımda çok farklı bir yeri var.
Teşekkürler. Peki ilgilendiğin başka sporlar da var mı? İş yaşam dengesine bakarsak iş dışında neler yapıyorsun?
Tabii ya iş dışında yapmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi küçük model evler yapıyorum bazen. Yani gerçi yapması bayağı uzun sürüyor ama kız arkadaşımla birlikte bolca bu tarz işler yapıyoruz diyebilirim. Bununla birlikte yazları genelde motocross'a binmekten çok hoşlanıyorum. Geçtiğimiz yazı, daha sonra geç, geçtiğimiz yaz başladım ve bütün yaz aslında bu şekilde geçti. İnanılmaz keyifli ve eğlenceliydi. Daha önce hiç motocross'u bu şekilde kullanmamıştım. Yani yerden böyle nasıl desem bir karış yukarı çıksam bile sanki böyle üç katlı bir binanın üzerine atlıyormuş gibi hissediyordum. Bayağı keyifliydi. Onun haricinde yazları aktif olarak yelken yapıyorum. Ve yani yılın geri kalanında işte kışları kayağa gitmeyi çok seviyorum. Onun haricinde aktif olarak kaya tırmanışı yapıyorum diyebilirim.
Çok güzel. Bir de bir dönem Singapur'da kalmışsın. Orada neler yaptın? Senin için nasıl bir etkisi oldu Singapur'un?
Asya kültürlerini, aslında Confucius doktrinini çok beğeniyorum. Hayata yaklaşım şekli, yani hayat ve yaşam arasındaki dengeyi Confucius doktrininde çok beğeniyorum. Ve aslında Asya'da yaşamak her zaman için benim hayallerimden bir tanesiydi. Master oraya gittim. Bu master süresince de aslında hem orada yaşadım, hem orada çok farklı arkadaşlıklar edindim. Hem orada farklı şirketlerde staj yapma imkanı buldum. O dönemde oradayken Google Singapur'da çalışıyordum. Hatta geçen gün, dün hatta Google'ın bu yüzde altı iş gücünü azaltma hikayesini okuduğumda böyle herkes ofisin içinden videolar paylaşmıştı. O zamanlar aklıma geldi. Orası benim için çok keyifli bir yerdi. Çünkü hem bulunduğu lokasyonu sayesinde çok fazla gezip hani normalde çok gitmeyeceğim, görmeyeceğim yerleri görme fırsatım oldu. Mesela Myanmar gibi. Ya da aynı paralelde işte hafta sonları biz ne bileyim İstanbul'da yaşayanlar olarak ne bileyim şey gidiyoruz. İğneada'ya gidebiliyoruz. Kıyıköy'e gidebiliyoruz. Belki Bozcaada, Gökçeada hafta sonu için biraz zor ama hani yakınlarda en azından onlar var. İşte Singapur'un yakında da mesela Bali var. O, o anlamda böyle hani herkes balayına giderken sen sadece bir hafta sonu evde dururken ya yani ne yapsak e, Bali'ye mi gidelim, gidelim o zaman işte kırk dolara uçak bileti alıp git gel. E, böyle bir yaşam tarzıydı.
Aynı paralelde tropikal bir iklim olması çok farklı. Hem çok sıcak hem çok nemli ama böyle ormanların içi çok soğuk. Çok farklı hayvan türleri var. İşte yolda gezerken dev bir kertenkele görebilirsiniz ya da ormana girdiğinizde bir maymun karşınıza çıkabilir. Bu tar- bu anlamda yani çok farklı bir dünya var orada ve bu dünyanın çok farklı dinamikleri var. Orada olmak benim için gerçekten çok özel ve çok öğretici bir süreç oldu diyebilirim aslında.
Teşekkürler. Biraz da Rakun'dan bahsedelim. Rakun'un hikayesini anlatabilir misin? Nasıl kuruldu Rakun? Değer önerisi nedir?
Tabii aslında Rakun şirket içi bir inovasyon kampından çıkan bir fikir. Özellikle son dönemlerde artan dağıtım ve hizmet sektörüyle birlikte, biliyorsun Türkiye'de hizmet sektörü çok gelişmiş. Yani bu sadece evinize gelen koladan, cipsten bahsetmiyorum ama her anlamda yani hem restoranlarda hem otel sektörü, yani hizmet sektörünün genel çerçevesi zaten çok gelişmiş bir durumda. Ve son dönemlerde de zaten bu evlere dağıtım hem yemek olsun hem işte bugün bir e-ticaret platformundan yaptığınız siparişi olsun çok hızlı bir şekilde evinize geliyor ve oradaki depolama, lojistik süreçte inanılmaz derecede hızlı ilerliyor. Aslında Rakun da biraz da bunları düşünerek ortaya çıkmış bir proje diyebilirim. Burada Rakun'un çıkış hikayesinde dünyada zaten bir elektrifikasyona doğru giden bir trend var. Bunu zaten arabalarda çok aktif olarak görebiliyoruz. Otobüslerde, kamyonlarda, tırlarda çok aktif olarak görebiliyoruz. Aynı planda da motorda da aynı şekilde ilerliyor. Yani bugün baktığımızda işte görebiliyoruz yollarda. Çok az sayıdalar ve bunlar genelde biraz daha alışmış olduğumuz scooterlara, Türkiye'deki en büyük pazar bu arada scooter. Alışmış olduğumuz scooterlara göre biraz daha küçük, ufak, minik araçlar veya Türkiye'de genelde Çin'den ithal edilen motorlar bulunuyor. Aslında Otosan'daki ekip arkadaşlarımızın çıkardığı noktada şu: biz aslında insanların ticari işletmelerin daha doğrusu ihtiyaçlarına yönelik dayanıklı, uzun ömürlü, servis gerektirmeyen bir motor ortaya koyarsak burada aslında ticari işletmenin, servis sektöründe çalışan firmaların çok ciddi ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Çünkü ben buraya gelmeden önce de yaklaşık yani çalıştığım firmada bir motor filosu departmanımız da vardı. Ve oradaki aslında karşılaştığımız en büyük problemler de işte aracın sürekli servis ihtiyacı olması, benzin maliyetleri, aracın bozulması, yolda kalması ve benzeri sorunlarla çok karşılaşıyorduk. Hatta oradayken de Rakun ekibinden gelen arkadaşlar sonrasında buraya geldiğimde tabii hepsiyle tanıştım. Rakun'dan, e, Rakun motorunu biz zaten kendi operasyonlarımızda test etmiştik ve çok beğenmiştik. Aslında hikaye biraz buradan çıkıyor. Yani ticari işletmenin ihtiyacını çözecek, dayanıklı, uzun ömürlü ve asla yolda kalmayacak motorlar diyebilirim kısaca.
Peki şu ana kadar Rakun'un geldiği noktayı değerlendirecek olursak önemli kilometre taşları nelerdi? İlerisi için nasıl planlarınız var?
Ya bence Rakun'u değerlendirecek olursak sadece Rakun özelinde değil, bence genel Ford Otosan çerçevesinde bakmamız gerektiğini düşünüyorum biraz. Çünkü bugün Ford Otosan olarak bir batarya üretim alanında ürettiğimiz bataryalarla kendi tasarladığımız, kendi dizayn ettiğimiz, şasisini kendi ürettiğimiz ve Türkiye'de çok ciddi oranda parçalarını aldığımız bir dört tekerden az tekerleği olan bir aracı kendimiz üretiyoruz. Bu bence çok büyük bir başarı. Çünkü Şu anda hem Otosan olarak hem de Türkiye'de çok ciddi bir başarı. Çünkü burada üret iki bin yılından beri Türkiye'de bir motor üretilmiyor. Bunun üzerine aynı paralelde şasisini burada üretmemiz, bataryasını burada üretmemiz, işte e-motor, invertör ve H M I dediğimiz H M I öndeki ekran oluyor. Onu Watt'la birlikte çalışarak, Watt ve Arçelik'le birlikte çalışarak yapıyoruz. Yani burada aslında yaptığımız işlerde çok ciddi bence önemli kilometre taşları var. Benim kişisel olarak tüm bunların yanı sıra hani üretim alanında çok farklı, çok yeni ve ilk işler yapıyoruz. İlk diyebileceğimiz. Ve buna paralel olarak da benim için buradaki en önemli şey aslında ilk motorumuzu müşterimize sattığımız andı. Bu arada ilk satın alan kişi de hiç motoru görmeden satın aldı. Sadece bizim Otosan'ın verdiği güvenden, ürettiğimiz ürünlerin kalitesinden ve yaptığımız işin sonuçlarını herkes bildiği için ilk satın alan firmada hiç motoru test dahi etmeden siz üretiyorsunuz, ben bunu satın almak istiyorum, bana ne zaman verebilirsiniz deyip daha hattan araç inmeden motor satın almıştı. Bu benim aslında şahsi olarak çok önemli bir noktaydı benim için. Bu hem Rakun'un bizim Otosan için ne kadar değerli olduğunu görmemi sağladı. Hem de yaptığımız için de Türkiye'de ne kadar önemli ve farklı olduğunu ortaya koydu benim için. O yüzden bu soruda ilk aklıma gelen nokta buydu aslında. Tabii ki de birçok farklı nokta var ama benim için en değerli anlardan bir tanesi de buydu.
Senin aslında bir de startup geçmişin var. Startup ekosistemine baktığımızda bambaşka dinamiklere sahip. Bu dinamiklerden neler öğrendin? Startup ekosistemi sana neler kattı?
Şöyle, startup'ta aslında bu tarz kurumsal bir yapıdan farklı olarak aslında herkesin birden çok şapkası var. Yani nedir? Pazarlamayı da yapan kişi aynı, mesela pazarlamayı ele alalım. Bir dijital pazarlama ayrı bir noktada olur. Dijital pazarlamayı bu arada platform bazlı kırabilirsiniz. İşte influencer marketing farklı bir yerde olur. İşte out of home dediğimiz noktalar, ya A T L, B T L diye ayrılır. Yani bunlara baktığımızda aslında çok ciddi farklı kırılımlar oluyor. Ama bir startup'ta aslında tüm bu kırılımlar, yani hem C M O'sunuz hem pazarlamada junior specialist'siniz. Yani her noktayı, her şeyi siz kapatıyorsunuz. Burada startup noktasında ben hep çok iyi ekiplerle birlikte çalışma şansını yakaladım. Yeri geldi fail ettik, işimizi kapadık. Yeri geldi yeni ürün çıkardık, başarılar elde ettik. Buradaki en önemli şey bence birlikte çalıştığın ekip ve bu birlikte çalıştığın ekibin de dayanıklılık ve adaptasyon süreçleri. Yani startup aslında tamamıyla bir şeyleri denemek ve bir şeyler olmadığı zaman da bunu bırakıp hemen yeni noktalara geçmek üzerine kurulu bence biraz da. O sebeple bunun içinde de çok adaptif olmak, hızlı hareket etmek ve yaptığın işe aşık olmamak çok önemli. Yani açıkçası benim de daha önceki denediğim işlerde ya bu nasıl tutmaz, ben bunu çok seviyorum, herkes bunu sevmeli aslında, çok beğeniyorum, nasıl beğenmez insanlar dediğimiz noktalarda aslında o kadar da çok böyle aşık olmadan devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Buradaki ekosistemin tabii en önemli şeylerinden bir tanesi de aslında sıfırdan bir işi kurmayı, onu büyütmeyi ve ardından da bunu farklı platformlarda, farklı noktalarda yaymayı öğreniyorsunuz. O sebeple öğrenme eğrisi çok eksponansiyel büyüyen bir nokta ve bununla birlikte de size çok fazla farklı alanlarda bilgiler katıyor.
Bence bu anlamda da çok değerli.
Sanıyorum burada anahtar kelime öğrenim ve bu öğrenime göre hizalanabilmek diye anlıyorum.
Evet. Aynen, aynen kesinlikle öyle.
Bir de son olarak e-motosikletlerle ilgili soralım. Sektörün geleceğini sen nasıl görüyorsun?
Tabii yani Türkiye bu arada Avrupa'nın en büyük motosiklet pazarı konumunda şu anda iki bin yirmi iki yılı için. Ve bunun yüzde ellisi elektrikli ve elli C C'ye kadar olan motorlardan oluşuyor. O sebeple ve biz de Rakun olarak bu alanda olduğumuz için burada çok ciddi bir büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Özellikle dağıtım servis ve lojistik alanında çok ciddi anlamda Türkiye büyüyen bir ülke ve burada da e, motor ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bununla birlikte de dağıtım sektörü harici aynı zamanda da insanların kişisel kullanımı için de, de motorların daha fazla tercih edildiğini görüyorum. Hem bunu satış rakamları söylüyor hem de çevremdeki insanlar da aslında biraz da buna dönmeye başladı. Tüm bunların ışığında bence Türkiye'de motor sektörü açısından çok daha büyük yerlere geleceğimizi düşünüyorum ve bu trendin de artarak devam edeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte de sadece hobi amaçlı yani iki yüz elli C C üzeri motorlar da pazarın sadece yüzde ikisine sahip. Yani genel olarak baktığımızda Türkiye'de insanlar motoru ya bir yerden bir yere gitme amaçlı ya da bir e, iş anlamında daha fazla kullanıyor. Biz de zaten Rakun'la tamamıyla ticari işletmelere bir çözüm sunduğumuz için de, de burada çok ciddi bir fırsat görüyorum diyebilirim.
Teşekkürler. Şimdi de seni biraz daha detaylı tanıyacağımız hızlı sorularımızla devam edelim.
Tabii.
E, cevabını bildiğim bir soruyla başlayacağım. Motosiklet mi, scooter mı?
Motosiklet.
Kahve mi, çay mı?
Kahve.
Erik mi, çilek mi?
Çilek.
E, deniz tatili mi, kültür tatili mi?
Ee, valla benim için deniz tatili. Çünkü ben tamamıyla böyle deniz kenarında olmayı ve işte su sporlarını yapmayı falan inanılmaz derecede seviyorum. O yüzden bayağı keyifli oluyor deniz tatili.
Uzun kahvaltı mı, uzun akşam yemeği mi?
İkisini de uzun sevmem. Ben bu arada çok güzel yemek yaparım. Ve genelde yaptığım şeyleri de küçük bowl'larda yapmayı çok seviyorum. Ya da böyle çok hızlı, yani çabuk yenecek şeyleri seviyorum. Bu sebeple ikisini de uzun yapmayı sevmiyorum ama en sevmediğim şey kesinlikle serpme kahvaltı. Serpme ve böyle uzun süreli yapılan kahvaltılardan kesinlikle hiç haz etmiyorum. Ama mesela eğer uzun akşam yemeği böyle şeyse, bir deneyim şeklindeyse o tabii daha çok hoşuma gider.
Sanırım iş ve hayat temposu da bizi biraz daha her şeyi hızlı yapmaya teşvik ediyor.
Aynen. Aynen kesinlikle, zaten kahvaltı yapmayalı benim herhalde iki buçuk üç sene falan oluyor kahvaltıyı.
<laughs> Hayli olmuş.
Yani kahvaltı dediğimiz şeyi genelde ben öğle yemeğinde kahvaltı yiyorum. Eğer şey hani kahvaltıyı genelde öyle yapıyorum. Eğer hafta sonu bir kahvaltıya gidecek zaten on bir buçuk on ikiden önce yemiyorum kesinlikle. Sabah çok acıkmıyorum ya.
Peki, devam ediyorum.
Tabii.
Yelken mi, motoryat mı?
Ee, yelken. O yelkende o sessizlik bayağı keyifli oluyor. Sadece su sesi ve rüzgarın gücüyle gitmek böyle fışır fışır inanılmaz keyifli bir olay.
Tabii arada gelen motoryatların <laughs> seslerini <laughs> saymazsak.
E, tabii de evet. Evet kesinlikle ama gene de çok inanılmaz derecede keyifli bir şey yelken.
Katılım için çok teşekkürler Eren.
Ben çok teşekkür ederim.
Seni tanımak hayli keyifliydi.
Çok sağ ol, çok teşekkürler. Davet ettiğiniz için çok sağ ol.